Bölümüyle e, gövde ve arka bölümlerini ayırarak konuştu. Tabii burada benim elimde istihbarat raporu yok. Böyle bir bilgim de yok ama işte gözlemlerimiz var. Sayın Başbakanımızın açıklamaları var. Zannediyorum Başbakanın e, efendim elinde e, çok sayıda döküman bilgi var. Öyle zannediyorum hmm. bu konuda. E, nitekim Sayın Arınç'ın öyle konuşması da e, bunu gösteriyor. Yani konu bir dershane meselesi değil, başka işler varmış işin içinde, şimdi anladık deyince bu buradan e, ortaya çıkıyor. Tabii ben mesela şunu düşünürüm, yani cemaat işin içinde ne kadar var ne kadar yok. Demin de dediğim gibi benim elimde bir ölçü yok. Ama gözlemlerimiz var. Nedir o gözlemlerimiz? Ben e, cemaatin içinde çok yakın dostlarımız oldu. Yıllardır bunlar zaten bugün gelmedi yani. Çevremizde var. Senin benim tanıdıklarım var.
Tabii ki.
Abant platform var bunların. Onun ben kurucu üyesiyim. Abant'ta yirmi sekiz Şubat'ta kimse gidemezken ben orada Abant platformuna gitmiştim. Cesaret ister o zamanlar. Ha gittik, ne oldu? on iki sene bizim profesörümüz verilmedi. on sene derse sokulmadık üniversitelerde. Yani fatura çok ağır oldu bizim için. Ben e, Abant platformu Amerika'da yapıldı. Oraya gittim. Hoca Efendi misafir olduk. Bir gece orada kaldık. Yani bizim çok yabancı olduğumuz bir şey falan diye bu ayrı, yapılanları analiz etmek ayrı. Bizim şahısla ala işimiz yok. Yani şahıs iyidir, kötüdür. Konu o değil. Ben o tarafını bilmem ama benim bildiğim yapılanlar yanlış. Kim yapıyorsa yanlış. Şimdi geçen gün birisi yapmış. Gel diyor Burhan Hoca hak verme diyor. Paralel deyince niye cemaat sahip çıkıyor diye yazmışım ben şeyde, Twitter'da. E doğru. Niye sen sahip çıkıyorsun? Yani netice itibariyle ortada bir yanlışlık varsa on yedi Aralık operasyonudur, yirmi beş Aralık operasyonudur. Buradan Türkiye'yi güç duruma sokmak isteyen bir grup varsa A grubu, B grubu, Z grubu. Sen niye buna sahip çıkıyorsun? Adama sorarlar. Ben bunlara yüzüne söyledim. Dostlarımıza gittim, görüştüğümüz zaman dedim ki kardeşim, siz diyorsunuz ki hükümet üzerimize geliyor şimdi. Peki hükümet de diyor ki ya da vatandaş da diyor ki burada yapılan bir yanlış var. Öyle bir operasyon var, güç duruma sokma işleri var, e, efendim uyduruk kaydırık davalar var, önceden planlanmış bir proje var. Belli bu. Buna cemaatin beş altı tane kanalı ya da üç beş tane kanalı ve şu kadar gazetesi. Neden yirmi dört saat vur Allah vur, ver Allah ver sahip çıkıyor? Niye bunları göklere çıkarıyor, bu yapılan şeyleri hükümeti yerden yere vuruyor öyle?
Ne diyorlar siz öyle sorunca?
Ha işte efendim onlar da saldırıyor filan diyor. Ya onlar saldırıyor da durup dururken bu olmadı ki, sen saldırma. Yani onlar saldırıyor, onlar sana saldırmıyor ki. Onlar bunu sahip çıkanlara saldırıyor. Yani sen sahip çıkmasan sana saldırmayacak. Öyle. Yani gayet basit düz mantık seni götürüyor. Yani bunun gizlemek, edem ne bileyim ben ya da buna benzer bir şey yapmak mümkün değil. Ee, efendim tabii dedikleri de bu kadar fazla ileri gidip bir şeyler yok. Neticede Efendim e, bu tabii yapılanlar yanlışlığını biz hep söyleye geldik. Bunun yansımasını soruyorsun. Evet tabii bizim tabanda filan ilk dönemlerde özellikle bu bakan çocuklarının bilmem neyi filan çıkınca tabii ki bir sarsıntı ister istemez geçirirsin, hala sabah kalkıyorsun sen. İki tane bakanın çocuğu içeride. Efendim ilgisi olmayan bilmem sarraf mıdır bilmem nedir içeride bir belediye başkanı almış.
Belediye başkanı şu bu falan.
Git iş adamlarını toplamış yirmi beşinde filan. İkinci operasyonda filan. Ee, bir araya getirmiş bunları, atmışlar içeri. E şimdi bakın ben geçen gün bunu söyledim. Dedim ki şimdi bu olay e, bazen soruyorlar efendim bakan çocuğu içeri alınmaz mı? Alınır. Bakan alınmaz mı? O da alınır. Suç işleyen yanına kar mı kalsın? Hayır. Böyle bir şey kimse söylemez. Ama bakın Türkiye'nin bulunduğu konum yapılanlara baktığımız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor Serhat. Şimdi sabahleyin kalktınız. Bir varsayım olarak söylüyorum. Başbakanın çocuğu, Adalet Bakanı'nın çocuğu, İçişleri Bakanı'nın çocuğu diyelim. Üç tane genç içeri girmiş. Başbakan Türkiye genelinde söz sahibi bir adam. Efendim Adalet Bakanı savcılara, hakimlere güya e, bir nevi bir anlamda hani e, hakim belki değil ama e, ondan sorumlu olan birisi. En azından savcıların nereye gittiğini, ne olduğunu bilebilen bir. Hadi hakimlik sınıfı bir tarafa. İçişleri Bakanı tamamen polis istihbarat emrinde olan birisi. Jandarmasıyla beraber. Sabah kalkıyorsun, manşetler. Televizyonu bir açıyor baba, Allah Allah çocuk içeride. Olmaz mı olur? Bakın gelişmiş bir ülke olsa bu. Denebilir ki ya bu memlekette herkes hesabını verir kardeşim, neyse gayet doğal. Ama Türkiye'de bu operasyonun amacı bu değil. Amacı şu: ben seni can evinden vururum. Gerekirse sen de götürürüm. Bunun manası bu. Bunu böyle okumak lazım. Millet bunu böyle okudu zaten. Dolayısıyla burada artık işin o yolsuzluk bu filan boyutları kenarda kalıverdi bir anda. Olayın, olayın siyasi boyutu, hedefi evvela e, okundu. Konuyu böyle okumak lazım. Ondan dolayıdır ki bu operasyonlardan onların istediği hedef gerçekleşemedi. Yoksa mesele birini korumak, kollamak filan meselesi değil. Efendim mahkum olur, yatar, çıkar, girer. O ayrı bir mesele. Yani onunla alakalı olarak onlar da burada birazdan konuşuruz. Efendim e, ama meselenin bence bu tarafını görmek lazım. Sonra zaman içinde anlaşıldı ki ha yani demek ki ulan vay anası, demek ki işin için iş var. Nedir işin için iş? Bir savcı düşünebiliyor musunuz siz? Elinde iddianameleri almış, bunları çoğaltıyor ve bildiri dağıtır gibi dışarıya dağıtıyor.
Basına dağıtıyor.
Efendim başsavcı elinden alıyor. Ondan bir daha kapıyor. Bunlar hep görüntüleri var. Yine koşu bir tane daha veriyor filan. Ya bu ne anlamı ya? Ne yapmak istiyorsun sen kardeşim? Ha senin derdin belli ki sen militansın. Bunun başka bir şey olamaz. Sen militanlık yapıyorsun. Diyor ki başsavcı, ey savcı, Şunu bir inceleyelim. Tamam, davayı gene açalım. Ama senin elinde iki çuval şöyle doküman var. E sen bu iki çuval dokümanı analiz etmemişsin. Dosyalara koymamışsın. Orada duruyor.
Hı hı.
Kimin ne kadar bu delilden iki, tuttuğun şu belgeye bakıyorum. UYAP'a filan bunlar girmemiş. Nasıl girmiş? X diyor. Başka bir şey diyor. İsim filan yok. Doldursun seni beni başkasını, biz de gideriz o anda. Yani bu evrakta e, efendim kimden olduğu yok. Oraya yazmış bakanın çocukları son anda giderken vermiş. Veya başbakanın çocuğu neyse.
Ya da sayıyı artırmak için kurunun yanında yaş vesaire neler neler.
Yani hayır, bu, elbette bunları yapmıştır. Ben bunlarla alakalı olarak inceleme yapmamış anlamı söylüyorum. Bir, bir düzensizlik var. Bir acelecilik var. Onu anlatmak için bunları söylüyorum.
Bir ara vereyim mi hocam?
Ver.
Sonra devam edelim, dinlenmiş olalım. Reklamların ardından Net Bakış'la yeniden karşınızdayız. Yeniden birlikteyiz. Net Bakış'a devam ediyoruz T V Net ekranlarında. Bu akşam konuğum Meclis Anayasa Komisyonu Başkanı AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Burhan Kuzu. Hocam on yedi Aralık'ı konuşuyorduk, etkilerini konuşuyorduk.
Konuşuyorduk, evet.
Tabii siz gezi olayları vesilesiyle Twitter'a girdiğinizi söylemiştiniz.
Hı hı.
İlk bölümde gençlerin teşvikiyle hem anayasa çalışmaları hem yapılan meclis çalışmaları ile ilgili orada bir takım paylaşımları duyurmak adına.
Hı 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 hı.
Şimdi gezi olay, olayları ve on yedi Aralık e, arada bir herhalde yaklaşık altı yedi ay var.
Hı hı.
E, bir projeden söz ediyorsak ilk aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama şeklinde bir e, bölümlenme mi e, var? Böyle bir şey mi mevzu bahis size göre? E, siz bunu nasıl okuyorsunuz? Yani e, biri onların nazarında başarıya ulaşırsa tırnak içinde e, bir başka ikinci plan hazır, bir B planı hazır. E, dolayısıyla arka arkaya bunlar sıralanacak mıdır? Yoksa e, ani gelişen, e, duruma göre hareket eden, hükümetin, siyasi iradenin, başbakanın, partinin e, içini iyi bilen, gözlemleri iyi yapabilen ve ki Sayın Başbakan da bin dokuz yüz seksenleri işaret etti mesela bu yapıyı e, söylerken iki gün önceki mitinginde. Sızma o dönem başlamış dedi. Ve kendilerinin iyi niyetinden, sabrından söz etti. Belli ki sabır taşı bir yerde çatlamış. O on yedi Aralık değil, o çok net. E, MİT krizi belki bu anlamda söylenebilir. Ama bugüne kadar gelinmesi de, bunun belinin kırılması da kolay olmamış. E, mücadele bu işin en zoru olsa gerek değil mi? Yani bununla mücadele etmek, bunu zamana yaymak e, en zor kısım herhalde.
Şimdi tabii bu M İ T iki bin on iki E, yedi Temmuz muydu?
yedi Şubat.
yedi Şubat'a. Efendim yedi Şubat krizinden sonra biraz daha netleşti ve Tayyip Bey o zaman malum dedi ki bu bunda hedef alınan benim. Ve o arada e, yapmış olduğu bir araştırmada ara şeydeki e, çalışma ofisinde efendim işte gelen polisler ki en yakın kendi yanında çalışan insanlar e, böcek möcek araması diyorlar ki bir şey yok. Tabii demek ki ondan tatmin olmuyor ki bu sefer istihbarattan birilerini getiriyor ve böceği alıp çıkarıp koyuyorlar, buyurun diyorlar. Şimdi ondan sonra yandakinin tamamını neredeyse uzaklaştırdı o polisleri, değişik yerlere filan verdi. Bu içen içten içe gidiyordu ve bu e, özel yetkili mahkemelerin bu tutumları ve verilen kararlardan e, bu manada efendim e, özellikle Hakan Fidan vekili verdikten sonra özel mahkemelere de sıcak baş bakmamaya başladı. E, özel yetkili mahkemelere. Şimdi hı hı. bu e, sorduğun soruya gelelim. Yani acaba bu gezi olaylarıyla arasında bir bağ var mı yok mu filan gibi on yedi Aralık konusunun yirmi beş Aralık operasyonu. Evet, bence var. Bir defa şöyle var. Ee, bu olayların aslında esas hedefi Tayyip Bey'siz bir AK Parti çıkarmak. Niye? Çünkü Tayyip Bey gittiği zaman AK Parti zayıflar. Bir süre sonra o da dağılır zaten. Efendim yandı keteler ondan sonra Türkiye aman Allah. Peki sebebi ne? Sebebi gayet basit. Tayyip Bey milli davranıyor. Tayyip Bey yerel bakıyor konulara. Yerel derken yani milli refleksle bakıyor. Çıkarlar bakımından. Eskiden Amerika ne der onu yapalım değil. Şimdi Amerika ne der ziyade Amerika Türkiye ne der diye düşünsün bu şey. Tabii bunun faturası ağır oluyor. Kolay değil. Nitekim e, One Minute dediği zaman Demirel o zaman dedi ki bunun hesabı çok ağır olur dedi. Yani yılların kendine göre. Ama risk almadan da bir şey yapamaz. Yani evet o dendi ama arkasından mesela Tunus'a giden bir iş adamı anlatmıştı bana. Ee, eskiden diyor gittiğimiz zaman pasaportlarımızı toplarlardı. E, efendim hemen geri gönderme yaparlardı filan diyor. Oradan geldi bir tane polis aldı elimizden yirmi beş işçinin pasaportlarını götürdü içeri diyor. Bir geri getirdi, baktım hepsine damga vurmuş, giriş yapmış diyor. Yanına vardım. Teşekkür ettim diyor. Hayır da bu ne filan dedim diyor. Çok konuşma, one minute, one minute dedi diyor. Yani ondan aldı. Yoksa sende bir şey yok da. Sen de ben gene almazdın da filan diye. İyi, pasaport bir devletin bir anlamda itibar cüzdanıdır. Aslında yurt dışında. Yani nereden gelmiş yerine baktığı zaman rahat damga vuruyorsa ekşitmeden yüzünü, bu itibar demektir. Biz çok girip çıkış yaptık. Şimdi bu öyle. İkincisi biz tabii bölgede Suriye'de bir şey oluyor. İster isteme ben varım diyorsun. Mısır'da oluyor ben varım diyorsun.
İran'a yaptırım uygulamaya kalkıyor. Yok arkadaş efendim sadece sende mi var, orada mı var kimyasal silah, evvela şu İsrail'e bir dur de bakalım diyorsun. Dün, bu, dün bunlar kimse söylemiyordu. Ha, Türkiye bölgesinde bir güç, küresel aktör olmaya başlayınca efendim o one minute filan da belki bunun tuzu biber oldu. İşte yukarıda artık o ne o konular dedikleri İsrail'in filan bağlantı Bush ailesinin içinde oldu. Ee, ve basının önemli bölümünü Amerika işgal eden bir grup. Efendim işte paralel filan deniyor bu şeylerde irtibat halinde oldu. İddialar bunlar. Ee, ne kadar var ne kadar yok.
Bir de işin, bir de işin çözüm süreci kısmı var tabii.
Evet yani ne kadar tabii çözüm süreci. Çözüm süreci. Hayır, hedef tabii hem bunları e, şey yapma hem de çözüm sürecini baltalama. Çünkü çözüm süreci Türkiye'nin tabii çünkü çözüm sürecinin buradaki şeyi şu.
MİT'teki asıl hedef o zaten.
üç yüz dört yüz milyar dolarlık efendim kırk yıl kırk bin insanın ölümüne sebep olan on binlerce şehidimizin bulunduğu otuz yıldır bu memlekette huzur bırakmayan bir tablonun sona ermesi. Yani bir seneden beri çok şükür ölen yok, şehitlerimiz gelmiyor. Bu muazzam bir tablo ve bu bizi çünkü gerçek anlamda hem barışımızı, sosyal barışı bozuyor hem de Türkiye'nin pranga ayağında. Şimdi buradan kurtulmuş bir Türkiye'nin önünü kimse alamaz. Yani bu görülüyor. Sen şimdi düşün üç yüz milyar dolarlık bir meblağ bu memleketin içinde olsaydı da memlekete yatırım olarak harcansaydı. Aman yarabbi. Bütün illeri Paris. Bütün illeri Paris. Bu kadar ne söylüyorum? Bu kadar tabii e, çoktan hiçbiri kalmaz.
Tabii canım, üçüncü köprü, üçüncü havaalanı çoktan yapılmış olacak.
Ha şimdi o bağa gelelim. Güzel hatırlattın. Şimdi mesele burada şu. Kalkınan bir Türkiye'yi nasıl engelleriz? Başına Suriye krizini çıkarır, peşmergeler bilmem meselesini çıkarır. O olmadı başka bir problem çıkarır. İşte gezi olaylarından gençleri sokağa döker. Şimdi de bu operasyonlarda içeriden seni engelleme, oyalama ve seni sağlıklı düşünememe. Bağını ben sana kurayım. Nasıl bir bağ var bak. Şimdi şu yirmi beş Aralık'a bakalım. yirmi beş Aralık'ta kimler var e, listede? İş adamları var. Kim bu iş adamları?
Üçüncü köprünün müteahhitleri.
Üçüncü köprüyü yapan, havalanı, üçüncü havalanı yapacak olan kişi ve belki de belli bir zaman içinde de e, Kanal İstanbul'a talip olacak firmalar. Bu memleketin göz bebeği hakikaten ayakta tutan devasa firmalar. Peki bunların tüm malları el kondu. Allah'tan üst mahkeme itiraz ettiler de kabul etti. Gerçi şimdi biz bunu da söyleyeyim buradan e, rahat etsinler, kanunu değiştirdik. Bundan sonra efendim bu tür meselelerde şu bardaktan mı e, davacı, bu bardak değerinde